Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duru Durukan.
O da Çınar Durukan.
Bugün bu da kar, bugün kardeşimle zorla gülme şey yapacağız. Yani ben yapmayacağım ama kardeşim, annem e, gül gül diyecek.
Hayır, sen de güleceksin. Bak şimdi otur Çınar. İlk önce Duru'ya.
Evet arkadaşlar, hayır bir dakika. Arkadaşlar bu arada arkam açık. Ne? <laughs>
Evet, kış vakti Duru böyle beli açık değil, sırtı açık şeyler giyiyor ama aslında çok yanlış. Gerçi ev sıcak ama olsun.
Bir de arkadaşlar böyle şeyim var.
Evet, bir dakika şimdi. Bir dakika Duru'cum. Evet, devam ediyoruz tatlım.
Evet.
Şimdi ilk önce Duru'ya yapalım. Duru.
Ama Çınar zaten gitti.
Gül. Gülemiyor. Duru. Gül. Çınar. Gül. Çınar. Çınar gül.
Çınar. Gül. Gül bana.
Çınar'a ağla dememiz lazım bence.
Ağla. Ağla Çınar.
Çınar çok huysuz. Evet, Duru hazır mısın tekrar? Duru. Gül. Duru. Şimdi üzül. Hiç gülme. Hiç gülme, üzül. Hayır, olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Gözümden. Anne şöyle yapalım.
Lo lo lo.
Gözümden.
Çınar gül.
Anne gözümden.
Gül.
Anne şuraya kadar.
Gül.
Anne. Gözümden şuraya kadar da damla olsa ağlamaya çalıştım. Tek başıma.
Tamam, ağla bakalım. Evet, Duru ağlamaya çalışıyor. Duru ağlamaya çalışıyor. Evet Duru. Kötü şeyleri düşün.
Ay Çınar'dan gülüyordum.
Çok kötü şeyleri düşün. Mesela sana oyuncak almadığımızı düşün. Bir oyuncakçıya giriyoruz.
Eğer baba... Arkadaşlar bir de eğer babam isterse Toy Shop'a gideceğiz. E, siz de o zaman eğer girersek siz de video çekebiliriz değil mi anneciğim?
Çekebiliriz anneciğim. Toy Shop'tan ne alacaksın Duru?
Evet. Um, Lego City'nin orta boy şeylerinden canım çok istiyor.
Şimdi diyelim ki Lego City istedin ama baban izin vermedi. Düşün. Baban sana hayır Duru oyuncak alamayız kızım dedi. Ya da paramız yok kızım alamıyoruz dedi. Ya da sen beni üzdüğün için almayacağım sana oyuncak dedi. Piyano çalışmadığın için sana oyuncak yok dedi.
O zaman şöyle bir şey yaparız. Yemek yeriz. Ondan sonra babam gelir. Ben ikisinden de bir parça çalarım. Babam çok mutlu olursa bana alır. İstediğim her şeyi.
Hmm.
Hatta bir de arkadaşlar bir dakika.
Diyelim ki almıyor. Şimdi mesela ağlamaya çalışacaksın.
Bir de arkadaşlar dedem benim yurt dışına gitti gezmeye değil mi annem? İşte o gelince bana hem e, telefon alacak S dokuz. Bir de
S dokuz daha çıkmadı. Çıkınca alacak. Öyle bir sözü var.
aynı çıkınca alacak.
S dokuz çıkar çıkmaz alacağım dedi. Duru'ya öyle bir söz verdi.
Zaten o çıktı, çıktığında gelir öğret şey de, dedem.
Nerede deden şu anda?
Ee, yurt dışında.
Nerede?
Ee, Tayland'da.
Evet, Tayland'da.
Phuket'ten Tayland'a geçtim.
Phuket de zaten Tayland'ın içinde tatlım.
Oy. Evet bir de aa,
Ee, ağlama videosu çekiyorduk, ağlayamıyorsun.
arkadaşlar bir de dedem böyle bir, e, şey kar yağsa bile dedem bana dondurma bile alır.
Ne?
Çok iyi.
Ne?
Evet.
Ne?
Hadi neyse ben ağlamaya çalışıyorum.
Evet, sen ağlamaya çalış. Konsantre ol. Bunu yapabilirsin.
Ya ya ya.
Bunu yapabilirsin. Ağlayabilirsin. Ağlayabilirsin.
Mesela senin öldüğünü, kardeşimin, babamın herkes öldüğünü falan onları düşünmeye çalışıyorum.
Of, çok kötü şeyler düşünüyorsundur. Tamam, düşün. Düşün. Çınar ağla. Ağla. Saf. Ağla. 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 Ağlasana. Ağla. Dur ağla. Evet. Dur ağlayacak şimdi. Dur ağlayacak. Duru gül. Duru ağlamalısın. Konsantre ol. Konsantre ol.
Ay.
Ağla. Öğretmenin sana kızdı. Ödevini yapamadın. Çok kötü bir şey. Bütün arkadaşların seninle dalga geçiyor. Ağlayamıyor bu ya. Duru gül. Evet, gül deyince gülüyor.
Ay. Ama arkadaşlar annemin parmağını koyunca çok gülüyor.
Ağla deyince ne? Hayır, öyle bir şey yapmadım.
Yapın, yapın.
Duru ağla. Duru'cum şöyle bir şey yapalım arkadaşlara, diyelim ki bu videonun altına yorum olarak yazsınlar. Ne videosu çekmemizi istiyorlar.
Evet arkadaşlar bir de ben jimnastik videosu çekmek istiyorum.
Ben Duru'ya diyorum ki piyano.
Bir de jimnastik çekin. Yani jimnastik.
Piyano çalarken çek diyorum ben. Çınar ağla. Çınar ağla. Çınar ağla. Çınar ağla. Ağlıyor. Duru. Duru ağla.
Aa, üf.
Duru ağlayamıyor. Duru gül. Tamam anneciğim. Neyse aşkım. Şimdi bu videonun altına yorum yazsınlar.
Arkadaşlar.
Ne videosu çekmemizi istediğimizi söylesinler.
Arkadaşlar bir de ben şey jimnastik videosu yapmak istiyorum. Birkaç jimnastik hareketi gösterebilirim şimdi sizlere.
Şimdi gösteremeyiz. Eğer isterlerse gösteririz.
Ama şimdi. Ama anneciğim lütfen.
Tamam, bence görüşürüz diyelim tatlım. Çınar bay bay yap tatlım.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Çınar.
Baba.
Çınar bay bay yap. Duru bay bay yap.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir de e, bilmiyorum jimnastik videosu da çekebilirim.
<laughs> Ağlarsan çekeceğim Duru.
Ay ay ay. Hem de bu sefer yoksa bunu kapatıp hemen.
Bunu kapatıp hemen.
Ama videoyu kapatıp öyle de ağlarken çekebiliriz.
Evet. Evet, Duru ağlaya dursun arkadaşlar. Ben de size veda ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.